Merhabalar. Merhabalar.
Dur sen buradan değil. Anne çabuk kayın, çabuk çabuk.
Bak, Aynur burada. Efecik burada.
Aynur sen de gel.
Ay sənə qurban.
Aha, Nunu.
İndiler mi?
Aha. Bırakırsan.
Kırmızı.
Ay. Ay.
Yapıştı yere. Pepe beni bekle. Aynur
Vay. Duymadık. Ülker mən gözlə Ülker buna elə balacaya. Yaxına gəl dəqiq denən.
Geliyoruz. İzleme.
Ay, onu tut başına dön.
Pepe buraya gel.
Kemal. Aynur nerede? <laughs> Öyle yapma. Can.
Mama gelir. Yolun yarısından demişim mama.
İndi başqasına, başqasına kayın.
Şimdi Pepe.
Amanın. Amanın. Kayıyor.
Kayıyor.
Kemal.
Kırmızıdan, kırmızıdan gel. Hadi git kapıdan. Sara.
Kemal gel.
Sara, Sara hadi git.
Ay minnoş çekik. Denen kanalımıza abone olmayı ne yapıyoruz? Unutmuyoruz. Bayaqdan onu deyirdin. Hara getdi bunlar? Ha? Aa.
Gönderiyorum.
Gönder. Kız <laughs> düşer düşer. Ay.
Kanalımıza like atmayı unutmayın.
Aferin. Eğlenirsiniz mi? Hadi ona minerdiniz. O küçük şeylere. Niye minmirsiniz? Hadi buna bak. Tam istemirse boş ver ama istəyirsə. Aha, aha. Heh.
Hadi ben de Efe motor sürüyor.
Heh. El elin. Dit deyir, dit. Hadi tamam.
Mama başı silkelendi.
Bu biri minnoşlarman düşər ha, başına dön.
Diğer minnoşlar yok.
Yaşılda. Yaşılda.
Düşər. Aşkım düştü.
Burada birbirini iteləyirlər. Aynuş. Kız ne yapıyorsun burada? <laughs> Haydi, haydi oyun oyun ver mənə. Bibiyə ver. Aha bunların hamısı istiləndi. Bunların hamısı istiləndi. Çabuk gel. Çabuk gel bacısı, çabuk gel. Bu çıkmaya çalışır. Aha bacı yetişti, bacı yetişti. Yavaş bebek var.
Sür sür sen de sen.
Hadi bakalım.
Hansına minəsiz? Kırmızıya minin bence. Hayır ona mindiniz neçə dəfə. Tamam sarı olsun. Hadi sarıya da binelim bitsin. Hoşça kal yapalım tamam mı? Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşürüz diyeceğiz. Ay. <laughs> Düştü balam. Ha, gel bin anneciğim. Kemal'le ona minsenize.
Kemal. Gel gel tahterevalliye bineceğiz. Hadi çabuk. Gel.
Çıkı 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 çıkı. Efe. Efe Bahadır. Baksana annem. Bak şu. Hadi son bir kez el eleyin sağollaşaq. Kemal. Hoşça kalın. Tamam sen çıkartma.